Allah mesut etsin, çok memnun oldum. Düğün ne zaman?
Yakında. Bugün nikah muamelesine başlıyoruz.
Demek Nebahat ablamızı kaybediyoruz. Çocuklara haber vereyim. Artık sevinirler mi, üzülürler mi Allah bilir.
Emirgan bir iki, Emirgan bir iki, Emirgan bir iki. Araba mı lazım abla?
Ee, bir kadın şoför varmış Nebahat, onu arıyorum.
Nebahat abla mı? İşte şu karşıdaki dezoto.
Ah, çok mersi.
Tamam, güle güle Allah. Kim bu piliç ha? Allah!
Beni tanıdınız mı?
Evet.
Sarıyer'e.
İşim var, affedersiniz, yandaki arabaya binseniz.
Sizinle konuşacaklarım var, yolda söylerim.
Salim abi! Hanımefendiyi Sarıyer'e bırakacağım, on bire kadar yetişir.
Geç kalma sakın.
Merak etme! <laughs> Ne konuşacaksınız benden?
Tahmin etmiyor musun?
Hayır.
Şu haline bakmadan erkeğimi elimden alacaksın da ben de susacağım, öyle mi?
Ben kimsenin erkeğini elinden almadım.
Utanmasan Kenan'ın senin gibi bir şoför parçasını sevdiğini söyleyeceksin.
Evet. Kenan benim gibi bir şoför parçasını seviyor işte. Senin gibi bir salon kuklasını değil.
Emirgan bir, Emirgan bir iki, Emirgan bir iki, Emirgan bir, Emirgan, Emirgan bir iki, Emirgan, hadi Emirgan!
Merhaba.
Emirgan bir iki,
Merhaba.
Nebahat ablayı aradınız değil mi?
Evet.
Emirgan!
Ben Deve Salim, Nebahat'ın arkadaşıyım.
Tamam, şimdi hatırladım. Bahsinizi çok duydum Nebahat'ten. Nebahat yok mu?
Az evvel duraktaydı, sizi bekliyordu. Orta boylu sarışın bir kadın geldi, Nebahat'ı sordu. Sonra Sarıyer'e doğru gittiler.
Orta boylu sarışın bir kadın ha?
Hangi kadınlığınla Kenan'ı kendine bağlayacaksın? Kadın mısın sen?
Sen kadınsın öyle mi? Kukla sen de. Sen salonlarda kırıtmayı, erkekleri ayartmayı kadınlık sayıyorsun. Yanlış bellemişsin.
Sen kal, çocuklara haber ver.
Oldu, hey çocuklar!
Hadi yavru kuş kapana girdi, gazla.
Şoför milleti demişler bize. Nebahat ablanın kılına halel gelirse, hepsini toz etmezsem bana da Deve Salim demesinler.
Neşet'in arabası değil mi? Gelsinler bakalım.
Vay, amma da süratli gidiyor, daha hızlı!
Biraz daha hızlı, biraz daha! Ne melondur bilemezsin.
Hiç merak etme abi, rüzgar olsalar yakalarız evvelallah.
Ulan erkekliğinle yetişemiyorsun şu be! Hızlı!
Dur! Dur diyorum! Yoksa tetiği çekerim!
Aferin Dicle'ye, şu kadar olamadım be! Hasan sen direksiyona geç, Neşet kal, ölüp öbür arabayla Dicle'yi getir.
Fakat ben...
Ha kes be!
Tüh be!
Gidelim yavrum, zurnada peşrev olmaz, ne çıkarsa bahtına demişler.
Nebahat'ın arabası, Neşet kullanıyor.
Dicle de içinde.
Gel buraya, gel!
Boş ver onu şimdi, gir içeri. Gel buraya. Söyle, söyle Nebahat nerede? Çabuk söyle. Ay Allah kahretsin! Belki başka yol vardır, öbür tarafa gidelim. Gel buraya. Gel. Şöyle. Atla arabaya Salim.
Hadi. Nebahat!
Ah, tam zamanında yetiştiniz!
Nebahat!
Sana bir şey olmadı ya!
Nebahat!